Barış'a makyaj malzemesi soruyorum. Bilemezse satın alıyor. İsmini kapattım. Bunun ismi ne? Bilmen lazım.
Şey değil mi? Duşlarda yapıştırıyorsun, sonra sırtını böyle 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 yapıyorsun. O değil mi bu?
<laughs> Hayır.
Nasıl değil?
Değil. Bu bir makyaj fırçası temizleme pediydi. Bilemedin. Attık sepete. Evet, sence bu ne?
Bu yine dudakla ilgili bir şey bence. Çilekli dudak balmı.
Hayır. Tint.
Tint ne demek? Balm ne demek?
Bunu dehşet merak ettim. Hemen sepete attım. Bunun ismini bilmeden bilebilecek misin? Çok merak ediyorum.
Bu var ya, çok aseton vibe'ı veriyor bana ama. Ben bunu aseton diyorum ya.
Yani çok ihtiyacım vardı ama bildin maalesef ki bırakıyorum. Bunu umarım bilemezsin çünkü çok istiyorum.
Bu var ya, o kadar tanıdık ki bileceğimi düşünüyorum. Sen bunu çünkü daha önce de almıştın birkaç kere.
Evet, kullanıyordum.
Ya bu iki şık arasında kaldım, dur. Ya kuru şampuan ya da saç bukle belirginleştirici. Bukle belirginleştirici.
<laughs> Oh, bilemediğin için çok mutluyum. Hemen sepete yaptım.
Neydi bu?
Köpüktü bu, köpük, köpük.
Köpük de belirginleştiriyor.
Hayır ama asıl amacı o değil yani.
Aldırmak için var ya sırf.
Bakalım bunu bilebilecek misin?
Şey ya. Makyaj temizleme suyu diyorum ben buna.
Dolandırıcılar kralı.
Misel temizleme suyu. Oh, büyük bir tane.
<laughs>
660 lira 50 kuruş alacağım.
Oh.